Bu adamlar sadece burada değil, dünyanın her yerinde bu tarz işlerle uğraşarak para kazanıyor ve o parayla da gezmeye çalışıyor. Abi adamların illaki bir şey yeteneği var birisinin ya. Evet, roket anıtı gibi bir şey diyorlar buna. Ucunda onun roket var. Şu hareketleri yaparak ya da bir şey sokakta sanat icra ederek dünyanın her yerinde o ülkenin asgari ücretinden birkaç kat daha fazla maaş, para kazanabilirsiniz. Yani her gün 8-5 bu adam burada çalışsın, kesinlikle buranın memur maaşının 2-3 kat hatta daha fazlasını kazanabilir. Bu Hong Kong'da sprey boya yapan çocuklar vardı Rus. Abi günlük 200-300 dolarlar kazanıyorlardı ya. Günlük 200-300 dolar. Sprey boya yapıyor ya. Evet, şimdi Sovyetlerin uzay macerasını izleyeceğiz. Burası daha çok böyle astronotların kullandığı bir de uzay teknolojisinin sıfırdan bugüne nasıl geldiğini gösteriyor gibi olsa da ağırlıklı olarak Sovyetleri aslında burası temsil eden bir müze gibi düşünün. 85 bin adet bu müzede parça sergilenmekte. Bunların bazıları birebir uzay çalışmalarında kullanılmış. Bunların bazıları da birebir replikaları. Yuri Gagarin'in uzaya çıkışının 20. yılında açılmış burası. Yılda yarım milyon turist ağırlıyormuş. Yuri Gagarin de biliyor. Benim yaşım ya da benim yaşımdan büyükler zaten Yuri Gagarin'i net bir şekilde biliyor. Nasıl Neil Armstrong Amerika için ve dünya tarihi için çok önemliyse, çünkü uzaya çıkan, aya ayak basan ilk insandı. Yuri Gagarin de aslında çok önemli. Çünkü neden? Yuri Gagarin de uzaya çıkan Sovyet uzay programının da en büyük isimlerinden birisiydi. Ha, işte girişte abimiz bizi bekliyormuş. Yuri Gagarin. Arkasında da işte insanlardan, hayvanlardan, sanat, dünya sanat tarihinden bir dünya oluşturmuşlar. İşte Yuri Gagarin herkes adına bu işi yaptığını ithaben. Burada yine kozmonotların giymiş olduğu kıyafetler var. Ama ben Sibirya'ya gideceğim, Yakutsk'a gideceğim. Şunu bana verin de giyeyim oralarda. Şimdi bu gördüğünüz şeyi uzay mekiğinin bir parçası, motoru gibi bir şey sanıyorsunuz değil mi? Haliyle. Ben de öyle sanardım ama bu görmüş olduğunuz şey, konumunu emin değilim ama zamanında Kazakistan'a konuşlandırılmış dünyanın en büyük fotoğraf makinesi. Galiba hala da daha büyüğü yapılmadı. Düşünsenize bugün daha işte yok işte atmosfere roket fırlattık, yok aya işte adam göndereceğiz falan filan derken daha bu adamlar 1800'lerde, 1800'lerin sonunda bu adamlar bu işi kafaya takmış. 1900'lerin başında bu adamlar bunlarla ilgili modellemeler yazmış. Daha sonrasında da işleme koymuşlar. Aslında Sovyet uzay programı öyle gelip de 50-60 yıllık bir şey değilmiş. Bu roket yerin altından çıkıyormuş. Bakın ha şurada.
Уважаемые гости музея, приглашаем вас в наше космическое кафе «Взлет» отдохнуть, выпить вкусный кофе, перекусить и обменяться впечатлениями.
Burada ne anlatıyor çözemedim ama
Вход в кафе у базового блока станции Ждем вас!
Amerika ile kendilerini yarıştırıyorlar galiba. Bizimki şöyle de Amerika'nınki böyleydi gibi. Burada Beyaz Saray, burada Kremlin Sarayı var. Uzay istasyonu. Bunun yanlış bilmiyorsan gerçeğinin de burada olması lazım. Eğer ki ilk uzay istasyonuysa. Rusların ilk uzay istasyonu görevini tamamlıyor. Sonradan da dünyaya iniyor. Onu da burada bir yerde sergiliyorlar. Kapsül. Ama demek ki kapsülün içi böyleymiş.
Vay be. Geçen bu kadar yakından görememiştik. Kapsülün içini bu kadar şimdi yakından görüyoruz. Bu da deneme, yani ilk deneme kapsüllerinden birisiymiş. Hani bilerek uzaya gönderilip uzaydan da geri getirilmeye çalışılmış ki bakmışlar ki yanacak mı yanmayacak mı diye atmosferde. Sonuç bu olmuş. Artık sonuç <laughs> ne ama sonuç yani iyi mi kötü mü bilmiyorum ama üzerinde böyle hasarlar var gibi. Burada astronotların günlük hayatından kesintiler de var. Yazdığı mektuplar var, notlar var, fotoğraflar falan var. Burada uzay kıyafetine girmeden önceki halleri var. Vay, bakın bunlarla herhalde vücut ısısını sağlıyorlar. Sıcak su falan pompalıyor herhalde. Bu uzay istasyonunda içindeyken dışarı çıkacakları zaman işte dışarıdaki basınca kendilerini hazırladıkları bir ortammış. İşte belki arkada işte kapsül var, kapsülün içinde bekliyorlar. Daha sonra bunun içinde uzay ortamına alıştırılıp daha sonra uzaya çıkıyorlar. Oha, kapsülün içine mi giriyoruz? Yok işte uzay şeyi bu. İstasyonu. Evet, uzaydaki hali bu. Biraz önce bahsettiğim olay buydu. Şimdi merak ediyorum içi nasıl. Uzayda tuvaletini nereye yapıyorlar? Aha orada. Buradan dünyayı izliyorlar demek ki. Burada yemekleri var, konserve falan filan. Ne işe yaradığını bilmediğimiz milyonlarca buton. Vay be, uzay şey böyleymiş ha. İstasyonun içi. Bir de böyle basınçsız ortam yapsalar da böyle hoplasaydık zıplasaydık çok iyi olurdu ya. Akvaryum bile koymuşlar. <laughs> Laptop havaya uçmuş. Onu canlandırmışlar. Güzel. Bir merakımızı daha giderdik. Yemek hazırlıyor şu an. Ambalajın içine ürünleri dolduruyor. Havaya uçmasın diye. Sonra karıştırdı herhalde. Ha, size uzaya çıkan ilk Türk'ü de göstereyim. Shapirov. Sharipov muydu abinin adı neydi? Bu abi vatandaşlığı galiba Kırgızistan'daydı ama Özbek asıllıydı herhalde. Sharipov mu neydi? Doğrusunu abi tanıyorum ama adını tam hatırlayamıyorum. Shapirov mu ne işte adı. Burada da Tam Özbekçe, Rusça yazıyor ya. Uzaya çıkan ilk Türk'ü görüyorsunuz arkadaşlar. Şaka değil ha bu arada, makara yapmıyorum, ciddiyim. Uzaya çıkan ilk Türk. Bundan sonra kim çıkarsa ikinci olacak. Burada da kalkışından sonra düşen ya da inişinde mi sorun yaşayan Soyuz 7'nin maketi var. Soyuz 7 böyle bir olay yaşamış. 3 tane. Abimiz de karda, kışta böyle mahsur kalmış. Müzenin içerisinde internet çekmiyor. İnternet çekse de bu parçanın ne parçası olduğunu anlardık. Şimdi burada Rusça yazsa bile Google çeviriyi kullanıyorsunuz. Fotoğrafını çekiyorsunuz. Size Türkçesini çeviriyor ama şu an burada internet çekmiyor. Rusya'da genel olarak binalar çok kalın taştan oldukları için bildiğiniz internet evlerde çekmiyor. Direkt Wi-Fi'ye bağlanmanız lazım. Gerçi bu arada metroda da Wi-Fi vardı. Hiç internetim gitmedi. Metroda gerçi Wi-Fi olmasa bile mobil veri çekebiliyor. Yerin 100 metre altında bile çekiyor ve download, ben ölçtüm, download 78, upload 50 falan çıktı yani o kadar güçlü bir internet var yine yerin altında. Yine uzayda yürümüş bir uzay aracı. Hızlı hızlı geçiyorum çünkü daha önce de size bir tane uzay müzesi gezdirmiştim. Ama abi ilginç bir konu ya. O yüzden tekrar tekrar insanın gezesi geliyor. Mayday, mayday. Mayday düşüyoruz, mayday. Ay babasını izliyor uzaydan herhalde ya da dedesini. Bunların aralarında gerçekten uzaya gidip gelmiş aletler olduğu gibi de çoğu da replika. Uzay aracı yine. Allah Allah, bu nasıl bir maddede böyle yanmaya, atmosfere dayanıklı? Gerçi bu biraz yanmış. Gerçek mi acaba? Katmanlar da böyle. Abi astronot olmak zor iş ya. Orada sıkış tıkış nasıl duracaksın abi? Bunun acıkması var, çişi var. Bir de 2 kişilik, 3 kişilik kapsülmüş bakın. 1, 2, 3. İnsan canı sıkılır ya. Abi ülkenin 7 kat yerin altını 7 kat yerin altından ulaşım imkanı var.
Hava rayı var, otobüsü var, elektrikli otobüsü var, tramvayı var, metrosu var, metrobüsü var, taksisi var, elektrikli bisikleti var, şu skuterlardan var. Moskova ulaşım sorunu bence çözmüş. Ve diyor ki Moskovalılar konuşunca, aa Moskova'da çok trafik var. Arkadaş ne trafiği ya? Siz trafik görmemişsiniz. Sayın Moskovalı arkadaşlar. Abi bu da bizim Konrad'a benzetiyorum ben. Kozmos Otel Moskova'daki, hatta Rusya'daki en ilginç binalardan birisi ya. Tabii ki daha yeni çizgilere sahip. Otel, konferans salonu falan falanlar varmış içeride. Şimdi bu tarafı zaten önce bizi gezdirmişti Yusuf. Bu tarafı da gezdim. Şu an oraya doğru yürüyorum. Ben şu an şehrin bir 6-7 kilometre dışına çıktım sayılır. Burası biraz şehir merkezinden dışarıda bir nokta. Biraz keşfedelim sağa sola bakalım. Görmeye değer bir şey varsa gösterelim, yoksa kapatalım videoyu. Çünkü bu tarafa tramvaylar gidiyor. Bence bir şey vardır.
Benim işim. So hayallerim gerçek oldu.
Hı hı. Neyle uğraşıyorsunuz?
Şey, üniversitede ders veriyorum.
Aa, ne üzerine?
Ekonomi.
Он преподаватель по экономике.
Да, высшая школа экономики.
Ага.
Уже был тут 9 лет.
Şimdi biz Yusuf'la Moskova'da bir kafeye geldik. Bu kafede de bir şey olacağını duydum ben. Couchsurfing'de bir uygulama var. Arada gezginler bahseder size. Couchsurfing uygulaması şey, gittiğiniz ülkelerde yerel arkadaş edinmenizi sağlayan bir uygulama. İşte böyle insanlarla buluşabiliyorsunuz. Onların köyüne, onların ailesine misafir oluyorsunuz. Siz o aileye gidiyorsunuz, Türk yemeği yapıyorsunuz. Onlar da size Rus yemeği yapıyor falan. Böyle kültür kaynaşması sağlayan bir uygulama Couchsurfing. Hem de böyle işte konaklamanızı bedavaya getiriyorsunuz falan, böyle çalışan böyle işlemleri var. Aynı zamanda da böyle buluşmalar yapılıyor Couchsurfing'de. Şimdi ben Couchsurfing'de okudum ki işte burada Rusların Türkçe öğrenmek istediğini. Yani bugün burada şu an gördüğünüz 10 kişi, yaklaşık 10-12 arkadaş burada Türkçe öğrenmek için uğraşıyorlar. İşte bunu yani severek yapıyorlar. Hobi olarak ikinci bir, üçüncü bir dil öğrenmek istedikleri için bugün insanlar burada toplandı. İşte Couchsurfing'e ilan veriyorsunuz. Orası aynı Facebook gibi bir site. Diyorsunuz ki işte pazartesi akşam Moskova'da Taksim Meydanı'nda saat 7'de Türkçe öğrenme dersi var. Türkleri ve Rusları ya da kim görüyorsa Türkçe öğrenmek isteyen bekleriz diyor. Ben de gördüm onu, Yusuf'a söyledim. Yusuf'la beraber geldik buraya. İki tane daha Türkçe bilen arkadaş var. Bu masada gördüğünüz herkes Rus ve tamamen gönülden Türkçe öğrenmeye çalışıyorlar.
O siyahlı arkadaş Ksenia şu an gördünüz. O bu işi organize eden Ksenia öz mü öz Rus ama gönülden Türkçe öğrenmeye çalışıyor. Ve bir miktar Türkçe öğrenmiş, diğer Rusların da Türkçe öğrenmesini sağlıyor. O yüzden böyle bir organizasyon yapmış.
Книжки читать, наверное.
Bir dakika, senin adın ne?
Benim adım Alina.
Alina. Ha, pardon. Sen doğma büyüme Russun. Rusyalısın.
Rusyalıyım.
Burada doğdun. Moskova'da mı doğdun?
Hayır, ben Ufa.
Ufa'da doğdun.
Ufa.
Tamam, biliyorum. Sen şimdi Türkçe öğrenmek istiyorsun.
Я хочу изучать турецкий. Evet.
Peki neden Türkçe öğreneceksin?
Ben Türk, язык турецкий, Türkçe нравится, seviyorum.
Türkçeyi seviyorsun. Yani bir iş için değil, sevdiğin için.
Sevgilim için.
Sevdiğin için. <laughs> Tamam.
Ну,
Biz böyle konuşarak sana Türkçe öğreteceğiz. Pratik yapacağız.
Pratik öğrenim, öğreneceğim.
Öğreneceğiz. Aynen. Evet, tamam. Memnun olduk. Sen daha ilginçsin aslında. Sen şimdi bildiğimiz Hataylısın.
Evet.
Annem babam buraya göçtü ama sen daha 1-2 yaşındaydın. O yüzden Türkçen biraz bizimki gibi değil.
Yani, biraz Rus aksanlı diyelim ama yani konuşuyorum Türkçe.
Evet, Türkçe sen buraya, evet, sen şimdi buraya Türkçeni geliştirmek için mi geldin?
Derdimi anlatabiliyorum. Arkadaş bulmak için Türkçe konuşabileceğim pek insan yok o yüzden.
Anladım. Senin ailen ama Türk. Anne de yani Türk. Sadece iş için buraya geldiniz.
Evet.
Çalışmaya.
Hı.
Peki Türkiye'ye dönmeyi düşünüyor musun?
Ben düşünüyorum.
Aa, tamam. Güzel. Türkçen iyi. Yeterli.
Yani, işte derdimi anlatabiliyorum.
Evet. Evet. Ben seni anlıyorum mesela. Derdin çok fazla yok belli ki. <laughs>
<chuckles> Yo, yani konuşuyorum normal her şeyi konuşabilirim.
Evet. Buraya ilk defa Aksana var.
Sadece aksanım var.
Buraya ilk defa mı geldin böyle bir toplantıya?
Ksenia'yla daha önce buluştuk, konuştuk. Bir de Telegram'da grup var işte orada konuşuyoruz.
Burada şu an neden insanlar Türkçe öğrenmek istiyor?
Sevdikleri için.
Ben görüyorum durmadan Ruslar Türkçe öğrenmeye çalışıyor. Ama ne iş için, yani Türkiye'ye gidip çalışmak için değil, sadece zevkine, öylesine.
Yani siz gezmeyi seviyorsunuz, onlar da işte Türk dilini seviyor.
Evet.
Bizim ne bileyim Ben Türkiye'yi çok seviyorum. Yani sevmemem mümkün değil zaten. Yani Rusya'da da çok insan var Türkiye'ni seven.
Rus olup Türkiye'yi çok seviyorlar.
Aynen.
Evet.
Yemeklerini, müziğini, dizilerini.
Dizilerini de öylemiş. Zaten biz tahmin ediyorduk hani Ruslar bizi seviyordur ama hani sanıyoruz ki sadece Türkiye'ye gelip yaşamayı ya da tatil yapmayı seviyorlar. Ama bizim kültürümüzü de seviyorlarmış. Dizilerimizi, yemeklerimizi, hatta Türkçe öğrenmeye de çalışıyorlar. Ben de o yüzden sevindim. Yani değişik, güzel bir milletin Türkçe öğrenmek istemesi güzel bir duygu. Aynen.
Affedersiniz, anlamadım.
Senin adın ne? Memnun oldum. Приятно познакомиться, ты, наверное, Да.
Ben de memnun oldum.
А кто теперь говорит?
Не-не-не.
А, я же не представилась, да?
Да.
Benim adım Alina.
Menajeriyim.
Memnun oldum.
Menajerim oluyor.
Benim adım
Nerede çalışıyorsun?
Memnun oldum.
Pentagon'a girer gibi level'ların var yani.
Nasılsın?
Ne
Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Работает это çalışmak.
Ben iyiyim.
Çalışıyorum. Ya
Ben de iyiyim.
Çalışıyorum.
Так ведь?
Yes. True.
That's all.
Thank
You very much for
Teşekkür ederim.
А ты взяла себе эти фразы?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ne?
Şu an burada Ruslar arasında Türkçe en iyi sen biliyorsun.
Evet.
Türkçe çok iyi bilmiyorum ama söyleyebilirim biraz.
Tamam, biliyorsun işte. Sen neden Türkçe öğrenmek istiyorsun?
İstanbul'a aşık oldum bu yüzden.
Sen İstanbul'a gittin, çok sevdin ve Türkçe öğreniyorsun.
Evet. Aynen.
Kaç kere geldin İstanbul'a?
Bence 4 kere.
4 kere İstanbul'a gittin.
Evet. Ama 2 ay, 2 yıldan önce buraya geldim ve 2 aydır oraya yaşadım.
Türkiye'de İstanbul'da 2 ay yaşadın.
Evet. Evet.
Neden Türkçe öğreniyorsun?
İstanbul'a aşık oldum bu yüzden Türkçe çok güzel ya.
Tamam. Yani bir gün gidip İstanbul'da mı yaşayacaksın?
Yok ama sadece konuşmak istiyorum çünkü çok çok güzel bir dil. Bu yüzden yani
Anladım. Daha iyi tanımak.
Söylerken çok hoşlanıyorum bu yüzden.
Konuşurken konuşmak hoşuna gidiyor.
Konuşurken. Aha.
Anladım. Ve sen hem Türkçe kendin öğrendin hem de böyle Ruslara Türkçe öğretiyorsun.
Şimdi Türkiye'yi çok özlüyorum. Bu yüzden Türkiye burada kurmak istedim. Bu yüzden Türkçe Konuşma Kulübü kurdum.
Aa, vay. Anladım. Tebrik ederim.
Ve Moskova'da Türkleri buldum.
O zaman bir alkış hak etmedim ya.
Öyle.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Şu an 4 Türk 4 Rus olduk yani. <laughs> Arkadaş Türkçe sen konuşabiliyor musun?
А вы почему решили изучать турецкий язык?
Просто нравится. Я пыталась сама.
Sadece Türkçe sadece hoşuna gidiyormuş. O yüzden öğrenmeye karar vermiş ve kendi denemiş.
И теперь я здесь просто, чтобы его практиковать.
Buraya da gelme amacı sadece pratik yapmakmış. Yani dilini geliştirmek istiyor. Türkçe hoşuna gidiyor. А почему?
Hoş geldin.
Hoş geldin. Добро пожаловать.
А надо отвечать «Hoş bulduk».
А, hoş bulduk.
Tamam, güzel. Teşekkür. Hepinizle tanıştığıma memnun oldum.
Ben de.
Очень приятно с вами познакомиться.
Ben de memnun oldum.
Говорит, со всеми, да, очень приятно познакомиться.
Ha, güzel. Tamam.
<laughs> Вот, молодец.
Bu arada Emre Hocam sen burada ne öğretmenisin ben?
Ekonomi.
Sen ama İngilizce öğretmenlik yapıyorsun.
İngilizce yapıyorum. Evet.
Tamam. Seni de tanıştırayım mı?
Olur. Merhabalar, ben Yiğit. Burada bir Türk firmasında çalışıyorum. Rus Dili ve Edebiyatı, İstanbul Üniversitesi Rus Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olduktan sonra buraya geldim. Şu ana kadar <laughs> gayet güzel ve geldiğimde zorluk çekmedim aslında. Neredeyse hiçbir yerde sorun yaşamadan konuşabildiğim için güzel. Sonra bir arkadaş buldum, Ksenia kendisi orada. Kendisi tutkuyla Türkçe öğreniyor. Onunla beraber bu kulübü yarattık ki onun gibi insanlar buraya gelsin. Hem yabancılarla Türkçe konuşalım hem de burada Rusçasını geliştirmek isteyen Türk arkadaşlar gelebilsin.
Şu, tamamen gönüllü bir iş zaten değil mi?
Tamamen gönüllü bir şey, evet.
Bu arada sen ilk ne zaman geldin Rusya'ya?
Sanırım bu zamanlarda geldim geçen gün. Yok. Eylül'ün ortasında geldim. Eylül'ün ortasında.
Yani bir yıl oldu olmadı daha.
Bir yıl olacak yakında, olmadı evet.
Peki sen Türkçe, ay, Rusçan duyduğum kadarıyla yani anlamıyorum ama iyi.
İyi iyi. <laughs> İyi sayılır, evet.
Алин, ты можешь мне потом в личку, пожалуйста, скинуть видео и фотки?
Şey mi? Sırf Rus dili ve edebiyat okudun, okuyan herkesin böyle mi Rusçası?
Ладно?
Yok.
Yani sen ekstra bir
А?
<laughs> Benim
А, сейчас только который...
pratik falan
ekstra bir eforum vardı.
А, ну ладно.
En iyi öğrencilerden biriydim.
А, ну ладно.
Tebrik ederim. Evet. Bir şehir videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yine çok güzel bir sokaktayız ya. Hakikaten Rusya güzel arkadaşlar. Biliyorum şehir videolarını en azından benim eski kitlem şehir videolarını sevmiyor. Belki Moskova'yı merak eden yeni kitlelerden de izleyen olmuştur. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Yaşım artık 35-36 oldu. Ve gerçekten sırtında 20 kilo yükle dağ taş çöl gezmek zor. Ha, bu bölümden sonra ya da 1-2 bölüm sonra yine zaten bir ay, 1,5 ay, belki 2 ay boyunca otostopla, trenle dağ taş köy gezi olacağız. Moğolistan çöllerinden Rusya'nın Ural Altay dağlarına, oradan ve Baykal Gölü'ne falan yine köy, otostop falan yapıyor olacağız ama artık şehir videolarından sıkıldık falan yazmayın lütfen. Çünkü Yorucu arkadaşlar. Sürekli o dağ taş gezemiyorsunuz. Ve hani şey de olmadı. Değişik Yollarda kanalı gereken patlamayı da yaşamadı. Ben 5 senemi verdim dağ taşa 20 kilo yükle. Ama maalesef ilk gün yola çıktıysak neyse dünyanın hiç gidilmeyen en değişik yerlerine de gittik. Kayda değer bir şey olmayınca benim oradaki motivasyonum da kırıldı. O yüzden abi şehirde geziyorum, 50 bin izleniyor. Şimdi Gobi Çölü'ne gideceğim. 20 kilo çantayla bir hafta yürüyeceğim, o da 50 bin izlenecek. Niye uğraşayım ki diyorum ben de bazen. Ha, oturuyorum böyle. Ben yürüyorum sabahtan akşama kadar. Aynı izleniyor. En azından biraz ben daha rahat ediyorum. Yani biraz daha hayatımı yaşıyorum. Biraz daha artık 5 yılda çok yoruldum ya. Gerçekten seviyorum. Kesinlikle itiraz etmiyorum. Zaten milyon da izlenseydi ya da hiç de izlenmeseydi ben yine o gezileri yapacaktım. Ama siz o değişik yollarda gezilerini daha çok seveceğinizi düşündüğüm için ben daha motiveydim ama sevmediniz. Yani sen sevmiş olabilirsin, sen de sevmiş olabilirsin ama Türkiye'de milyonlar izlenemedik ya da yüz binler izlenemedik. O yüzden benim biraz orada hani sizin için de dur ben gideyim daha taş çekeyim motivasyonumu kaybettim. Ben ne zaman istersem o yüzden ne zaman kendi vücudumu hazır hissedersem dağ taş otostop videolarını o zaman çekeceğim. Kanalın sürekli konsepti artık dağ taş olmayacak. Çünkü gücüm artık yetmiyor ona, maddiyatım da ona yetmiyor. Çünkü burada abi bir günde bir videoda da çekersiniz, iki günde de bir video çekersiniz ama dağ taş köy dediniz mi abi orada aslında daha çok para gidiyor. Çünkü orada bir günde bir video çekemiyorsunuz. Gideceğiniz yer 3 gün 5 gün sürüyor. Orada bir tane, iki tane, bir iki gün boyunca video çekiyorsunuz. Sonra tekrardan şehre dönüyorsunuz. 10 gün zaman alıyor gidip gelmeniz, bir tane video çıkmış oluyor ortaya. Ama Moskova'da 10 gün kalın, 10 tane video çekersiniz. O yüzden masraflarımı, seyahat masraflarımı daha iyi karşılayabiliyorum. Şehir videoları da ekleyince seyahatlerime. O yüzden sıkıldıysanız ah buyurun, benim suçum değil. Maalesef o değişik yollarda kanalın değişik konseptiyle işlemeye çalıştığı videoların gereken ilgiyi görmemesinden dolayı, o videolar gereken ilgiyi görseydi Mehmet haftada 2 ya da 3 video yerine ayda bir video yapar, belgesel gibi video yapardı. Emeğini de karşılığını alır, o konsepti bozmazdı ama maalesef ne hayat şartları sizin ne de benim istediğim gibi ilerlemedi. Bu videoda buraya kadar da izlediyseniz teşekkür ederim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.